Backrooms son diğer adıyla The Son genellikle bir tuzak seviyesi olarak adlandırılır ve arka odalardan kaçtıklarını düşünmeleri için yanlış yönlendirmeyi amaçlar. End'in düzeni, merkezdeki ana alan son yazan harflerle süslenmiş, görünüşte sonsuz modern bir kütüphaneden oluşuyor. Bu seviyeye giren gezginler, alanlarda -6.2 desibelin altında ölçülen neredeyse tam bir sessizlik yaşayacaklar. Seviyenin orta bölgesi, bilgisayar terminalleri yüksek sesle vızıldasa da, neredeyse diğerleri kadar sessizdir. Kaybolmamak için bu alanda kalmanız ve daha fazla keşfetmemeniz önerilir. End'den çıkmak, geometrisinin kararsız doğası nedeniyle çok zordur. Örneğin, tanımlanmış tek bir yönde yürürken seviye dönüyor gibi görünüyor. Ancak bu noktada dönmek kişinin duvara çarpmasına neden olabilir. Çıkışlar var, ancak şu anda bunları belgelemek için uygun bir yöntem yok. Ek olarak, seviye, gezginlerin yakınlarda olsalar bile diğerlerini algılayamamasına neden olabilir. Bu seviyenin arka odaların gerçek sonu için bir örtbas olabileceği söyleniyor. Bazıları, bu seviyenin tartışmasız gerçek son seviyeye giden gizli bir geçidi olduğunu söylüyor. Seviye 92 milyon 233 bin 720 36 milyar 854 milyon 775 bin 807. Biri bilgisayarı kullanıyorsa resimde ve 97 run iyi çalıştırıyorsa birini hub'a aktaracaktır. Kapıdan geçtikten sonra birkaç farklı olası sonuç ortaya çıkacaktır. Girilen kapı kaybolur. Sonda tanımsız bir süre kaldıktan sonra rastgele bir seviyeye gönderilebilir. Arkadaşlar bu kadar araştırabildim, umarım beğenirsiniz.